Bugünün üstün zeka tanılıları bebekliklerinde ve çocukluklarında nasıllardı? Genelde yüksek ses karşısında, örneğin bir evin tadilatı, örneğin yüksek sesle, rutinin dışında yüksek sesle bir düğüne gidilmesi, bir cadde, bir toplu taşıma ya da havalimanı gibi yerlerde genelde daha huzursuz olduklarından ve onları sakinleştirmek için ekstra çaba harcadıklarından bahsediyorlar. Araba amblemleri, banka amblemleri ya da herhangi bir spor markasının amblemleri gibi noktalarda o tür simgeleri hafızalarına yerleştirip yolda, sokakta, etrafta bir araba gördüğünde daha dili dönmezken bile markalarını söylemek ve bunun onayını aldıktan sonra da mutlu olmak şeklinde devam ediyor. Özellikle harfler, sayılar, rakamlar gibi noktalarda ailelere çokça soru sorabiliyorlar. Oyuncakları ana manalarının dışında farklı soyut öğeleri de içine katarak kullanmaları, oynamaları ve oyun kurmaları oluyor. Şimdi hemen böyle bebekliğinden beri tanıdığım üstün zekalı, şimdi liseye giden bir gencimiz var. Uzun süre gözlemleme şansına sahip oldum. Çocukluğunda toplu oynamayı çok severdi. Hayal ürünü durumlar, mesela hayali arkadaşlar ya da hayallerini ortaya koydukları oyunlar ve hikayelerden muazzam keyif alıyorlar. Ya da kelimeler, kendi dillerini yaratmak, kendi alfabelerini yaratmak, farklı bir şekilde konuşmak, dillerle ilgili, bayraklarla ilgili sorular sormak. Bir diğer özellikse hayvanlara ve doğaya olan duyarlılık. Kendileriyle, aileleriyle, dünyayla ve kainatla ilgili soruları şimdinin üstün zekalarının çocuklukta da sorduğu sorular halinde. Hemen hepsi arkadaşlıkları çok önemsiyorlar ve istiyorlar ki çok yakın arkadaşları olsun. Yani çocuğum üstün zekalı sorusunu sormak çok değerli. Şimdiden bol bol okumaya, bilgilenmeye ve bu konuyla ilgili gözleme devam.